Kur'an-ı Kerim'de meleklerden net olarak bahsediliyor. Biz inanan kişiler için e, zaten bu konuşmayı.
Tamam da dikkat edin, Kur'an'da meleklerden siz haber alırsanız kart çekince söylerler gibi bir şey söylemiyor.
Ama kart çekmek değil benim burada bahsettiğim e, çalışma.
Yani veyahut işte yok yani bir yani Kur'an'da melek geçmesi ayrı, yoksa siz meleklerden irtibat almanız ayrı bir şey herhalde.
Herkesin kişisel koruyucu meleği, herkesin kişisel kişisel koruyucu meleğinizle irtibatta olabilirsiniz. Zaten onlar doğduğunuz andan itibaren sizinle birlikte ve kaderinizi taşıyorlar.
Yani hayır, dem, şimdi Kur'an'da insanlara belli bir yerde vahiy getirmesiyle ilgili meleklere bir irtibat var ama sizin bahsettiğiniz gibi bir irtibatın İslami bir temeli yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. İslami temeli var.
Hayır, siz İslam atıf yaptığınız için söylüyorum ben.
İslami hüküm konusuna getiriyorsunuz benim söylediklerimi ama ben İslami bir...
Hayır, siz şimdi siz dediniz Kur'an'da melekler geçiyor diye siz dediniz. Ben de onun üzerine müdahale etmek.
Hayır, e, Pelin Hanım bana şöyle bir soru sordu.
Evet.
Bunlara inanmıyorsa dedi. Ben dedim ki hani meleklere iman dinimizde de var. Ben onu o sorusuna ben çalı ama öyle bir şey demedim zaten.
Tamam, yani meleklere imanla sizin terapiye imanı karıştırmayalım. Yok, bir, öyle anlaşılabilir.
Ben çalışmamı İslamiyet'le harmanlayarak anlatmadım.
Hayır canım, şimdi siz dediniz meleklerden irtibatla alıyorsunuz, İslam'da var dediniz.
Pelin Hanım'ın sorusuna kişisel koruyucu meleğinizle irtibatta olabilirsiniz. Ve zaten irtibattayız doğduğumuz andan itibaren.
Tamam da şimdi sizin meleklerden haber alıp da seansla, bir seansla bunları da açıklamanız apayrı bir iddia yani.
Melek terapisi e, dünyadaki şu anda gelmiş olan spiritüel akımlar içinde en popüler olanı.
Melek
E, bunun milyonlarca takipçisi var ve birçok
ya popüler olabilir değil mi?
Ve dolu kitaplar var bunun üstüne.
e, delil var. E, meleklerle insanlar bilim.
U F O'lar da çok popüler. Yani din adına yanlış şeylerin ileri sürüldüğü, din adına insanların soyulduğu da biz çok örnek gördük. Yani birçok örnek var. Yani bu hatta New Age gibi böyle uydurmalarla dini soyanlar olduğu gibi böyle daha çok böyle geleneksel öğretiymiş gibi gözüküp de e, bir e, din üzerinden para kazananlar var. Mesela yani B T bunların yaptıkları zararlı. Mesela bir tane örnek sizin demin gösterdiğiniz bayandan vereyim. Demin gösterdiğiniz işte Tuğçe Hanım, gördüğünüz kadarıyla meleklerle iletişim kurma.
Evet, yani meleklerle iletişim kurarak böyle bir terapi yaptığı iddiası var.
Bir, ben bir televizyonda da
En son e, ondan da bahsedelim. E, El Vedud diye bir kitabı çıktı. Allah'ın sıfatları üzerine, yani El Vedud, Vedud esması üzerine yazdığı bir kitap. Kitabın çok da sattığı söyleniyor. Bilmiyorum o kitap satışları ile ilgili oranlar doğru mudur, değil midir?
satmıştır. Ne yazık ki satmıştır. Ne kaliteli kitaplar var ben görüyorum yani üretilmiş işte yani satmıyor. Bunların satılması da bana göre üzücü ama mesela o kitaptan bir şey yok ki, ufak bir şey.
Lütfen.
El Vedud kitabı bu hanım yazmış. Ben bir televizyonda da tartışmıştım.
Melek terapisi denilen çalışma e, tamamen saf sevgi üzerine e, konumlandığı için e, o şekilde anlattım. E, ifadem oydu aslında ve gerçekten birçok psikiyatrist ve psikolog bu akımın peşinde, dünyaya tanıtan kişi de bir psikiyatristtir.
Peki. Bakın ben ondan sonra siz saf sevgi dediğiniz için ben yoksa normal psikiyatrist de paralı da ben ondan sonra bunun seansı ne kadar? Yani saf sevgi üzerine mi dayanıyor seansı yoksa?
E, ben şahsım adına konuşayım. Çok çok cüzi bir paraya yapılıyor ve bunun yüzde yetmişini bağışlıyoruz.
Olabilir.
E,
Hediyesi olarak.
Yani.
bunu dünyada yapan hanımefendi de çok çok
Hayır yani psikiyatrlar da alıyorlar yani demek ki pek saf sevgi üzerine de kurulu gibi durmuyor yani.
bizim söylediğimiz mi? Yani bizim tarafa ben
Hayır, terapinin kendisi. Onu da tabii ki özgür fikri yani fikrini söyleyecek ama ben tabii ki bunlara asla katılmıyorum. Yani mesela hamile kalmak için orada bir reçete veriyor. Gül suyu ve normal su karıştırılır.
Üzerine Cuma suresi okunur. Sonra içilir. Ardından Mülk suresi ve ve vekal hakku ve diye falanca işte dua okunur. Yedi adet de bunun üzerine hurma çekirdeği üzerine okunur. Bu bahsettiği demin bir dua var orada, onu geçiyorum. Hurmalar hamile kalmak isteyen kişi yemiş olacak. Hurmalar yatak odasında bekletilir. Her gece, her gece ya Allah, ya Vehhab, ya Rezzak sayıyor. Ve bu okulur. Bu esmalar okunur. Hamile kalınca çekirdekler açık toprak alana gömülür. Şimdi bakın, buradaki önemli olan şey şu. Bunu din diye satın alan var. Bu kitap çok satmış. Değil mi? Neler var bu kitapta? Bir bakıyorsun Allah'ın sıfatları. İslami açıdan Allah'ın sıfatlarına girelim belki biraz çok kısaca değinelim. Yani Allah'ın sıfatları, ona isim de diyebiliriz. Yani Kur'an isim ve sıfatı aynı anlamda kullanıyor diyebiliriz burada. Allah'ın esması dediğimiz şey aynı zamanda Allah'ın sıfatlarıdır. Yani mesela Allah Rahmandır dediğimizde o Allah'ın bir ismidir de betimleyen ama aynı zamanda Allah'ın merhametli olduğunu belirtir. İşte Gafur dediğimizde Allah'ın orada affediciliğini anlarız.
Yani Allah kendisini kullarına tanıtır.
Kadir Mut. Tabii yani bu sıfatlar aslında İslam'ın en önemli mesajı Allah'ın bize tanıtılmasıdır. Allah'ın varlığı, kudreti, her şeyden haberdar olması, evvel olması, ahir olması, başta sonda olması. Yani sıfatlarıyla Allah'ın tanıtılması İslam'ın çok temel bir konusudur. Yani böyle Kur'an'ın böyle e, yüzlerce konusundan bir konu değildir. Böyle en böyle merkezi konulardan biridir. Ahiretin varlığı mesela böyle merkezi bir konudur. Ama bazı konular vardı böyle bir iki ayette anlatılır. Yani onlar da önemlidir ama yani bu Kur'an'ın en temel. Şimdi dikkat edin. Fakat burada Allah'ın sıfatı üzerinden bir El-Vedud diye bir isim konuyor. Burada da ondan sonra ne yapılıyor? Allah'ın sıfatları hamile kalmak için belli şekilde okutuluyor.
Bir reçete veriliyor yani.
Sonra da çekirdekler açık toprağa gömülür. Şimdi ne yapacak? Yani buradaki bir kişi bunu gerçekten ciddiye alıp, bunu satın alanlar olduğuna göre ciddiye alanlar olmuş. Birisi bunu ciddiye alıp da bunu okursa, sonra hamile kalmazsa ne diyecek? Allah korusun. Ya bu Allah'ın sıfatları işe yaramadı diyecek. Buradaki bu sunuluş sanki dinimizde böyle bir şey sunuluyormuş ki. Bakın ondan evvel de Mülk suresinden bir ayet okutuyor. Onlar hurma çekirdeği üzerine okuyor. Hamile almak isteyenler onu yediriyor. Sonra Allah'ın sıfatını okutuyor. Kur'an okunması var, sıfat var. Bir de böyle din, bana göre dini bir onların özelliği yok ama hani böyle bir bizde biraz sanki dini bir objeler gibi hissedilen gül suyu, hurma falan da işin içine birazcık burada karıştırılmış. Ha bir tabii de başka Cuma suresi falan okunuyor, Kur'an'da geçen bir sure.
Semboller katılıyor yani bir takım dine dair, evet.
Bunu burada bu satın alınması da var. Bakın bu biraz New Age'çi karışık bir din uydurması.